Sağdaki çıkışa girdik. Allah'ın izniyle. 600 metre sonra sola dönün. Sesim geliyor mu? Sola sinyalimizi verelim. Birazdan tünele gireceğiz. Abi ne rüzgarmış ya. Neyse burası buğulaştı cam. Ay. Evet. Angutlar her yerden çıkabileceği için her tarafımızı kesiyoruz. Gelen giden var mı diye. Taksiciler zaten yarım gaz şeyi geçmeye çalışıyorlar. Işıkları. Şu tünelleri çok seviyorum ya. Bilmiyorum ama bana acayip güven veriyor. Keşke bütün yollar böyle tünel olsa. Bir de hız sınırı var ya. Daha da güzel oluyor. Gerçi biz şu anda sanki hız sınırını biraz aşacak gibiyiz. Şu an navigasyon çalışmıyor. Şu an 70 ile gidiyoruz. Herhalde hız sınırı da 70. Evet 70. Ama insanın burada basası geliyor ya. Birden kendimi Kenan Sofuoğlu'nun Yavuz Sultan Selim Köprüsü müydü? Neydi o? O köprünün üstüne 400 kilometre hızla gitmişti ya. Birden kendimi onun yerine sokuyorum. Böyle bir gaza geliyorum. Ama nerede? Öyle bir şey yok. Gerçi bu yolda bildiğim böyle tık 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 sanki alttan alttan vuruyor. Bilinçli mi yapmışlar anlamadım ama. Böyle şey değil. Tık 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 vuruyor alttan.
Evet be, Murat 131'e bak be. Güzel arabasın be. Helal sana be. GPS sinyali kayboldu. Amına koyayım, insan gibi konuşmasan olmuyor. GPS sinyali kayboldu. Ne oluyor lan? Ne biçim bir virajmış? 3. Buraya anca R25 ile yatarsın. Neyse, taksici amcaya da yol vereyim de. Şimdi acelesi vardır belki. Ben zaten yetiştim sayılır. GPS sinyali kayboldu. Özürlü gibi konuşuyor ama. Rampanın sonundan devam edin. Acaba bunları bilinçli olarak mı böyle konuşturuyorlar? Gerçi doğru. iPhone'un şeyini dinlemiştim. Seslendiren kişisini. Bilinçli olarak özellikle yapmışlar. Sesinin insan sesine benzememesi için ellerinden geleni yapmışlar. Konuşanın bir robot olduğuna ikna etmek için robot gibi konuşturuyorlarmış. Saat kaç? Oo, erken geldik ya, 20 dakika var daha. Neyse, bugün nöbet erken yaparız o zaman. Güvenlik görevlisi. Ek iş yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin şartları malum. Kendi işimizi gündüz yapıyoruz, gece de çalışıyoruz yani. Gece gündüz çalışıyoruz, gece gündüz. Yani demek ki gece gündüzün dışında bir vakit daha olsa onda da çalışacağız. Gerçi daha yolumuz varmış. Hep ben burada karıştırıyorum burayı ya. Dayı bir anda önüm atlayacak zannettim valla. Manyak çok. Yani yol verilebilir ama yol hakkı bizim. Şimdi dur, kalk. Yani öyle bir müsait bir alan değil orası. Her yerde yol verilmez. Yoksa yol vermeyi seven biriyim.
Hafif sağa yönelin. Sola dönün. Hafif sağa yönelin. Tamam. Tamam abla, istediğini yapacağım. Ay, Abide-i Hürriyet Caddesi. Şu ileride Abide Hürriyet Meydanı var. İlk defa geçen gün canlı olarak o anıtı gördüm. Abide-i Hürriyet Meydanı. Muhtemelen hürriyet dediğine göre şimdi cahillik yapmak istemem ama bir özgürlük anıtı. Ama hangi dönemde şey yapmışlar ona bugün bakıp araştırmam lazım. İnsan merak etmez mi ya? Abide-i Hürriyet Meydanı. Yani muhakkak bir hürriyetlik bir durum var ortada ama özgürlükle alakalı. İstediğiniz yere geldiniz. Evet, Florence Nightingale. Bir de okuyabilsek. Neyse, 15 dakika falan kaldı. Geldik. Ya Allah bismillah. Ay. Geldik mi? Geldik Allah'ın izniyle. Ama binlerce kez şükürler olsun ya Rabbi. Arkadaşlar.